Arkadaşlar sizlerle birlikte arkadaşlar hesap arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar mesela Brawl Stars gelene al Bella girelim arkadaşlar.
Ha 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 ho ho.
Girelim. Hemen arkadaşlar biz bunları banlıyoruz arkadaşlar bugün.
Şimdi da gitmiş. Hoş geldin.
Panzoid diyorum.
Yayın 0
Yapma yapma yapma. Çabuk gir arkadaşlar, bir tane hesap var.
da gitmiş. Hoş geldin.
İnanacaklar mı bilmiyorum ama kardeşim yapıştır. Gmail yapma.com.
Aleyküm selam.
Benden önce birisi verdi ya.
Muhammed
Ha, benim
YT hoş geldin.
hoş bulduk kardeşim de benim niye
Yazmayın.
yazmıyor?
Kanka şey yapmayın. Gmail falan yazmayın. Sakın. Şey yapmayın.
Dur.
Almıyorum.
Niye almıyorsun?
Namı yayın olsun diye yazdım. Berk Bera. Berk. Şöyle. Kanka şu Gmail'ini falan yazma. Şey yapacak. Çalarlar Gmail'ini. Ben şey yapmıyorum.
O zaman videonun başlığını
Hesap falan istemiyorum. Sadece yayında olsun diye başlığı öyle koydum.
o zaman neden başını öyle koyuyorsun?
Tabii ki çok küçük bir umut.
Al geri emeğini Ramsın Elbella bir de.
YBC falan böyle görür.
Allah'ım yarabbim.
3 saat. Oğlum atmayın atmayın.
Abi o zaman
Ya böyle yok mu hesap oğlum?
videonun başını niye öyle koyuyorsun Allah'ım yarabbim. 2000 taş Allah'ım yarabbim. Çabuk abim.
Sen yayından çıkma, kanıtımı göstereceğim.
Allah. Abi gönder abim gönder. Ne varsa gönder gönder.
Çıkma yayından, sana kanıtımı göstereceğim.
Gönder gönder. Gönder abim gönder abim. Gönder abim gönder abim gönder abim.
Muhammed hoş geldin. Yayında mısın hala?
Hoş bulduk. Evet abi.
Enes.
Yayındayım şu an.
Bak. Bak hesabıma.
Allah razı. Şu an ben kayıtta mıyım? He.
E-posta gözükecek şimdi, sıçtı.
Tövbe estağfurullah. Bu da attım.
Çaldın.
İşte ben
Bakın hesaplarım yok. Bak abi. Bak.
ekran paylaşmıyorum ki Allah'ım yarabbim. Yemin ederim. Vallahi geleni de abi.
Anne.
Abim dal abim dal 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 dal.
Beni.
Yoksa koy koy. Dal abim dal dal dal.
Abi.
Gönder ya lütfen sürekli aynı mesaj göndermeyin. Kardeşim burada hesap çalıyor. Arkadaşım burada hesap çalıyor. Nasıl göndermeyelim Allah'ım yarabbim.
Ne?
Ne ya?
Aferin.
Abi o bon gizli.
Zaten çıkacağım hesaptan. Hesaptan bir çıkayım. Hadi be hadi.
Bu kadar bir dakika arkadaşlar, gönder abim.
Ya ne ya?
Allah'ım yarabbim ya. Dördüncü level bir de.
Yapmayın.
Oha!
Tamam artık.
Durdu arkadaşlar. Bir saniye. Tamam. Arkadaşlar şimdi ben bunu güzel banlayayım.
Yazma lan, yazma, yapma. Sileceğim de hesabı duy.
Lütfen gözünü seveyim. Yes! Banlanmaya hazır ol kardeş. Banlanmaya hazır ol. Selam dolandırıcı, ne haber? Allah'ım yarabbim. Adamın interneti çok kötü. Öyle bir kötü ki şu an. Lan hadi açıl açıl. Adamın interneti şu an kötü. Abi yandık galiba. Yandık yandık. Hadi açıl. Adamın interneti o kadar kötü ki şu an. Abi o zaman ben de bir bakayım kod gelmiş mi? Aa, yollamış kodu. Kardeş banlanmaya hazır ol birazdan. Kopyala. Yapıştır. Banlanmaya hazır ol. Arkadaşlar yapma be. Dur o zaman bir tane daha onu ben açayım hemen. Abi yeter ya. Yemin ederim yeter ya. Yeter ya. Adamın interneti kötü yemin ederim. Kardeş banlanmaya hazır ol birazdan. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar şimdi
Geçiyorum.
O D D
Dersi dersi.
A D D
Hadi. B. Ne diyeceksin?
Onayla.
Hadi.
Onayla.
Hadi basıyorum. Basıyorum. Basıyorum.
Banlanmaya hazır ol.
Bas. Bas. Bas.
Bas hadi ya.
Bas. Bas. Bas.
Ya bas.
Bas.
Allah'ım ya Rabbim gözünü.
Bas.
Heh, banlanmaya hazır ol.
Ya bas.
Arkadaşlar banlanmıyor.
Aha yok.
Heh, banlandı.
Ne? Aha. Şimdi ayvayı yediniz siz. Ben ne yapayım buna?
Banlanacak dedi şu an.
Şimdi Muhammed.
Onay verdi. Arkadaşlar şu an hiçbir şey yazamıyorum abi. Onay mı? Tamam.
Abi dur senin bir şey yapacağım. Ha abi et.
İptal. Abi böyle yaptım ben.
Allah'ım yarabbim şu an bir şey yapamıyorum.
Gülme.
Onayla diyor.
Bak şimdi ben hesaba nasıl şey getiriyorum görürsün sen.
Arkadaşlar şu an hiçbir şey yapamıyorum ben.
Sonra bana nasıl yaptığımı söylerim.
Ben kayıttayız değil mi? Tamam.
Uygulamalar. Canlı hesap abi söylerim.
Allah'ım yarabbim ya Allah'ım. Adama bak ya.
Abi Laz abi Laz abi
Abi inşallah hesabını geri alamaz. Burada da hesap çalıyordu.
Abi var ya çok. Abi benim hesabım yok ya.
Yok kardeşim, daha arkadaşlar alamaz ki hesabını.
Yemin ederim hesabım yok.
Kalıcı olarak engellendi çünkü arkadaşlar.
Benim hesabım yoktu.
Benim de hesabım engellendi mesela.
Ondan ben şey yaptım. Ondan ben şey yaptım böyle.
Gir kardeşim sen Brawl Stars'a gir gir kardeş.
Abi
Gir sen Brawl Stars'a gir gir. Arkadaşlar sakın hesap çalmayın arkadaşlar. Hesap çalırsanız arkadaşlar ben gelirim yanlışlıkla mesela.
tamam.
Çocuğu mesela şu an engelledim arkadaşlar yani. Kardeşim. Ya bak yine mi? Adamın internetine bak yemin. Ha? Geçmiş olsun kardeşim. Oğlum nasıl içerik indiriliyor? Nasıl lan indirdi? Ya baştan başladı. Allah'ım yarabbim ya. Ne de ya. Abi ya öf.
Çalma.
Ama arkadaşlar kalıcı olarak engellenmiş hesabı. O nasıl oluyor ki? Arkadaşlar.
Vermeden ha, inandık, gerçekten inandık.
İnandığınız kardeşim. Hesabı baştan baş.
Çok inandık abi.
Supercell'e bağ. Bir dakika. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelmedik.
Abi yemin ederim bak.
Gelmiş miyiz bakalım? Yok gelmemişiz daha.
Ben bana bir kere daha denk gelmiştim.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Hatırladın mı abi beni?
Abi keşke açmasaydı hesabını var ya.
Enes abi hatırladın mı beni?
Yemin ediyorum.
Bir güzel. Aferin. Lan ne diyorsun lan sen? Lan sen ne diyorsun?
Tövbe estağfurullah. Sesli kız ya. Neyse arkadaşlar bir videonun sonra gelmedik durumdayız. Arkadaşlar hesabını geri alamadı arkadaşlar. Supercell bağlı değil galiba. Arkadaşlar video beğendiyseniz aşağıdan yorum. Mert'imi durur. Kanka buradayım. Kanka videodayım dur. Kanka. Kanka ben seni istiyorum kanka. Kanka gel gel kanka.
Kanka gel ya. Buradayım, buradayım, bak buradayım, buradayım. Buradayım. Buradayım, buradayım kanka, buradayım. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Ay yaşını söylüyor. Elmas kapmaca ya. Arkadaşlar görüşürüz.